Herke, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Earn to Die ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sizin için bir miktar para biriktirdim kendim. Sizin için ben bir miktar, ben bir miktar para biriktirdim. iki yüz, iki yüz on altı milyon beş yüz on iki, beş yüz altmış iki bin para biriktirdim. Evet, şimdi devam edelim. Zırhı fullemiştik. Şimdi benzini de fullemek istiyorum. Paranı niye hızlı geçiyorum? Paranın bitmesini görmek istemiyorum çünkü. Tamam. Çok güzel şeyleri fullledik. dokuz. Ver. İlk yeri kolaylıkla, buraya artık kolaylıkla geçeriz. Diğer arabaya geçmek, bugün diğer arabaya geçeceğiz. Ve diğer arabadan sonra son bir arabamız kalıyor. O da yani bir tane traktör abicim. O traktörde zombiler çok fazla koşturacak arkamızdan. Benim için zor olmayacak ama. Çünkü ben bu oyunu altı yedi kere bitirdim. Abo. Zaten ilk videoda gösterdim ne kadar oynadığımı arkadaşlar size. Önceden. İlk videoda gösterdim. İnanmayanlar gidip ilk videoya bakabilir. Oğlum. Bu arada ben önceki telefonlardan da oynuyordum. Önceki telefonlar şu an elimde olmadığı için onları gösteremiyorum maalesef. Okullar kapandı bu arada. Ne aldınız? Ben her zamanki gibi teşekkür aldım. Boş almadım ha. Vallahi teşekkür aldım. İlla yapışacak bu da ha. En fazla ne kadar para veriyormuşsun sen? sekiz milyon. Reklam ne alaka? Ağırlık alalım. Ağırlık dağıtma. Bu arada direkt geçmeyeceğim. Fırlayacağım bu arada da. Keşke önceki araçları fırlasaydım. Şu an pişman oldum bak. Nitro basalım yine. Baksanıza nitro benzin gibi artık. Güçlendirici nasıl kaybedilir?
Güçlendiriciyi kaybedemezsin oğlum ya. Nitro'yu kaybetme. Her şeyini kaybet ama Nitro'yu kaybetme. Artıkın cıbı. Abo çok ses var, çok ses var azıcık. Bak müzik güzel olmasa müziği kapatacağım. Müzik güzel ama. Telif de yemiyor. üç dakika oldu. Şeytan diyor ki şimdi bitir ama. Fulleyeceğim. Oğlum kendinizi harcamayın buralarda. Sen mesela işçi. Git sanayide çalış. Ne sanayi zaten, inşaatta çalış. Takla at. Oğlum ne oluyor? Sallanıyor her taraf. Direkt geçmeyeceğim bu arada. Bir yerde duracağım. Buralarda durayım. Burada durayım mı? Tamam, burada durduk. İyi oldu bak burada durduğumuz. Ver ya. Verdi. Bir daha ver.
İnternette gezerken gereksiz reklam.
Bir tane silah alalım. Başlayalım. Silah yandaymış. Ayna o kamyonda tutuyor. Kamyonda tutuyor anladım. Aslında şimdi direkt bitireyim mi ya? Ne son? Güçlendirici kaybetme artık. Oha. Kafasını çok fena çarptı. Yine buralarda bir yerlerde durayım mı?
Biraz daha geleyim. Kendimi salayım. Buralarda bir yerlere salayım. En hatta şurada salayım. Evet, verdi. Bunu diyecektim ben ya. Arkadaşlar ben birazcık para kasıp geliyorum. Evet arkadaşlar, artık fullledik. İnşallah fullledik yani. Fullleyememişiz. Ben bir reklam izleyeyim geleyim. Evet arkadaşlar, parayı aldım. Artık fullledik. Tamam arkadaşlar, ekstra motor gidecek bana. Sağ ol. Gidelim artık, yola çıkalım. Lan bana mı yavaş geldi sadece bu? Bir tık. Ağırlıktan mı mı? Evet tamam, hızlanmaya başladı. Oğlum yaklaşmayın artık bana, kastı zombiler. Az kaldı, bitecek. İtfaiye aracına geçeceğiz. Earn to Die biri de çekeceğim. Onu da videosunu çekeceğim yani. Buradan bir uçma şansımız var mı? Takla bölgemiz.
Hayır ya abi. Uçacaktım ben. Uçacaktım ben orada ya. Burada basacaktım hoppadan. Ne oldu oğlum, cehennem çukuruna mı düşüyoruz? Ne oluyor? Bu da önümüzde kaldı. Sus lan! Git, burada herif yok. Bilmiyorum. Artık gelmiş bulunmaktayız. Ah, itfaiye aracı so- sondan sondan ikinci.
İnternette gezerken gereksiz
Hasbinallah ve minel vekil. Evet, yeni aracın kilidi açıldı. Bir oynayalım. Apaçık yer bak. Abi bu ne? Oha lan, yeni zombi. Buna bir zırh lazım ilk öncelikle. Sonra tekerlek falan. Benzin hızlanması lazım. Çok şey istiyor bu. Yakıt tükendi. Aşağı durayım. Sal kendini aşağı sal. Oradan sal istersen. Salamıyorum, tamam. Bir elde oynuyor ki. Zırh alacağım ki. Çünkü de. Ben böyle oynarsam kafayı yerim. Kapara kasamam ben böyle. Kasarım da yani kafayı yerim. Kesinlikle. Kendi rekorumuza yaklaştık. Tamam. Tamam. Oo, şekilli şukullu bir şey bu. yirmi yedi bin ne? Aa, ama zırh da otuz sekiz binde.
Şimdi ben buna bir tekerlek alırım. Sonra ben yakıta abanırım. Full yakıta veririm. Sonra full motorlu transmisyon. Belki yine şeye veririm param yeterse zırha. Paramız yetmiyor mu? yirmi yedi bin. Bir elde oynasak yeter. Of, düşemedi üstüme, tamam. Ama sen yine yapıştın. Ağırlık lazım buna. Tekerlekten sonra sana ağırlık alacağım. Tamam. Düş oraya. Tamam. Aldım. Tekerlek. altmış dokuz bin tekerlek, yetmiş yedi bin beş yüz zırh. Şimdi ağırlık otuz üç bin. Bir tık ağırlığa verelim. Dekorumuzu geçtik. Yakaladı yine. Neyse yakıta verelim. Full yakıta çalışmaya başlayacağım. Yakalama beni da, yakalama da. Yakalama da.
Şarjım kaçmış? kırk altı. Uçak modunda, telefon uçak modunda ama reklam çıkıyor hala. Bundan evet bir tane ağırlık lazım. otuz üç bin ya. Telefon uçak modunda olduğunu unuttum. Evet, bir tane ağırlık lazım buna. Şimdi ağırlığa paramız yetiyor mu? Yetiyor. Şimdi neyse paramızı, paramızı bir kazanalım şimdi. Bakarız sonra. Artık daha rahat geçebiliyoruz. Şu anlık iyi böyle ağırlık. Şimdi motora vermek istiyorum. Hayır. Tamam. Az kalsın düşüyordum.
Adamı oraya attık. Biz aşağı indik. Alırım. Tamam. Şimdi binen bir tane nitro alabiliriz ama ben benzine vereceğim ben. Benzinimiz artık kolay kolay bitmiyor. yirmi dört bin. Ver gitsin. Sonra bir tane nitro alırım. Videoyu bitiririm artık. Tamam, elini kestim onun artık. Acaba şimdi ilk istasyona varabilir miyiz?
Bir tane nitro aldık. Tamam. Nitro ile de oynayalım. Sonra da videomuzu bitirelim. O iki tane daha orada asılı gibi biliyorsun. Asmışlar kendilerini oraya. En son basacağım nitroyu. Hmm. Bak üstüne düşüyor. Ağırlık yapıyor. Bak. Çok saçma sapan kullandık gibime geldi. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olursanız sevinirim. Farklı videoda görüşmek üzere. Hatta nitro'ya bir kere, bir kere verelim. Hoşçakalın. Bay bay. Hatta bekleyin. Bir, bir atalım, belki geçeriz. Bir istasyon falan geçeriz. Videoya yazık olur sonra. Şimdi arkadaşlar geçeriz geçeriz. Onun için yani. Bir oraya gitmeyin ya, aşağıdan gidin. Bekle.
Tamam, geçmedik. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.